Merhaba arkadaşlar. Serbest moda hoş geldiniz. Minecraft serbest mod. Serbest modda ilk bölümüm bu. Daha önce de Minecraft çektim ama yeni bir arkadaşlar şehir kurdum kendim. Ücretle aldım burayı. Hileyle indirip hileyle indirip ücretle aldım ama arkadaşlar. Bu şehri hazır yapılmış. Size şöyle gezdireyim. Bu niye ara gelmiş? Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hiç bilmiyorum. Arkadaşlar burada televizyonum var. Arkasında arkasında bir T V Plus bir de T V bu var. Burada Ailem Süper elektriğin kabloları var. Burada internetlerim var arkadaşlar. Turkcell kotalı internetim var. Sen ne ara geldin buraya? Çiçeklerim var gördüğünüz. Arkadaşlar bir dahakine öldüreyim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bir de burayı ben ücretli aldığım için ya çok şey yapmıyorlar. Buraya girmedim arkadaşlar. Burası da depo arkadaşlar. Her birinin içi boş. Yeni kurdum daha. Arkadaşlar bugün aslında buraya gezmenin konusu değil arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir modla karşınızdayım. Bu mod yeni. İlk bölümüm. Ama size çok çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar tam şu arada. Tam bu arada karşı, arkadaşlar bir su altında bir tünel var. Orada da büyük, büyük mü desem küçük mü desem bir depo var arkadaşlar. Koordinatları veriyorum. Scale beş nokta sıfır. Buraya gitmemiz, gitmeniz için sistem Adreno Time üç yüz otuz Android altı nokta sıfır nokta bir arkadaşlar. Fire Name iki yüz iki yüz beş. Bakalım tam üstüne gidince ne olacak? iki yüz on ile iki yüz dokuz arasında arkadaşlar. Highest nemde iki yüz altmış beş. Normal nemde iki yüz altmış dört. Koordinatları verdiğimize göre aşağı inebiliriz. Kolide P dört yüz poli giriyorum arkadaşlar. Neredeydi? Unuttum arkadaşlar. Sanırım aşağıdaydı. Yok aşağıda değil, değil mi? Şuralarda bir yerde arkadaşlar vardı.
Arkadaşlar yeni bir şey keşfettim. Nerede o ya? Kapattık mı? Burası arkadaşlar. Kesinlikle burası. Ha, evet burası arkadaşlar. Bakın buraya girdim de sular gidiyor. Buraya su gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyorum ben. Kendim inşa ettiğini düşünmeyin arkadaşlar. Burayı daha yeni keşfettim. Bu mod yeni daha. Gördüğünüz gibi lambalar var. Şurada iki tane, burada bir tane var. Hep her birinin içi boş yere bakalım. Nasıl açıyor arkadaşlar? Açmadı. Açmıyorum. Bu açtı. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun içi boş. İçi boş. Aa, arkadaşlar kilitli. Bazıları kilitli arkadaşlar. Onlar için gizemli şeyler olabilir. Onları da sonra kırıp bakacağım içindekileri. Bu videoda olmasa da onun da videosunu yapacağım. Hemen gidiyor, dışarı çıkacağım. Size birazcık da aldığım modu yapıcı göstereceğim. Arkadaşlar bunu hile ile yükselebiliyoruz. Bir de şurada arkadaşlar lav var. Bu lav yanardağın lavından geliyor. Gördüğünüz gibi. İçeriden mi geliyor? Yok. Arkadaşlar şu şunun içinden geliyor. Burada lav varmış. Ben boşaltmadım arkadaşlar. İnanın ki ben boşaltmadım oraya. Şöyle büyük bir ada arkadaşlar. Adaralı. Şunlar neden kamp ateşi kurdum diyorsunuz arkadaşlar. Zombiler bu bunun üzerine geldiğinde ölüyor. Yani gördüğünüz gibi şuradaki buradaki zombiler oraya gelemiyor. Ölüyorlar direkt oraya çıktıklarında. O yüzden ben de böyle bir şey yöntem yaptım gelmemeleri için. Domuzu öldürmeyeceğim ama şu örümceği öldürmek istiyorum. Hemen. Şöyle arkadaşlar şuraya bir tane bahçe kurmuştum. Yanlışlıkla ağaç çekmişim oraya. Ağaçlar büyüdü arkadaşlar. Hileyle bunları da yapmak istiyorum ama izin vermiyor arkadaşlar. Bir tane kampanya başlatmışlar. Bir tane kampanya başlatmışlar. Bir tane kampanya başla başlattıkları için arkadaşım izin vermiyor. Ağaç kesemediler. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Buradan bakıyoruz. Çıktık sudan. Arkadaşlar bu havuzun burada su depom yirmi tonluk.
Ya senin burada ne işin var? Arkadaş bunlar hep öbür taraftan geliyor. Şu taraflardan geliyor. Burayı kurmadık. Burayı kurarsak arkadaşlar kötü oluyor. Şuraya gerek noktası yanıyor tamamen, burası lava dönüşüyor. Oo arkadaşlar Slenderman mı var ortalıkta? Lan neredesin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir adayla karşınızdayım. Bu örümcek buraya nasıl çıkmış acaba? Arkadaşlar ben bunları öldürmek istiyorum şimdi. Bu da öldü. Allah arkadaşlar bunu da öldürdü. Dövüşüm ben. Dövüşmüyor arkadaşlar. Bunları su altındaki depolara depoya boşaltacağım. Orada tankların içine boşaltacağım. Koordinatları ee, yorumlarda yazmayacağım arkadaşlar. Dinlediyseniz anlamışsınızdır zaten. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Unutmayın. Şu tam ortadaki sandığa boşaltacağım bunu. Devam ediyorum. Hileyle hızlı gidebiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar serbest mod yükledim ya. Mod. Arkadaşlar para yükledim ben bunları. Bunları hile yükledim. Ya siz burada birikiyorsunuz ya. Çıkalım lava boşaltacağım. Yeni boşalttım ya. Bu kadar güçlü olmaz. Arkadaşlar bu örümcek üretiminden çıkan yeşil şeyler de güç. Güç veriyor.
Akıntıya bakın arkadaşlar, ne kadar hızlı. Yağmur yağıyor bir de, o yüzden. Zaten suyun hemen altındayız. Yani çıkabiliriz isterseniz. Şuradan bir delik açıp çıkarız ya. Yani arkadaşlar değişik bir şey değil mi? Hmm. Hileyle arkadaşlar normalde suya baktığınızda içeri giremiyor, dalamıyorsunuz. Yani önceki içeri giremiyorsunuz. Serbest modda hile yaptığım için girebiliyoruz. Ya siz ne ara girdiniz buraya? Bu sistemi oraya da uygulayacağım ya. Burayı da öyle yapacağım yeter ya. Tıklamaktan bıktım arkadaşlar. Var ya. Yeter. Ben sistemi uygulayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.